Sabah bültenleri Merit Otellerinin katkılarıyla gerçekleşiyor. Destekleri için teşekkür ediyoruz.
Sıkıntı yapmıyorum hanımefendi. Zaten biliyorsunuz.
Önce davalar, dosyalar ve ifadeler. Aziz İhsan Aktaş suç örgütü davasında tutuklu sanık Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat dün sanık kürsüsüne çıktı. Rıza Akpolat, Özgür Özel'in genel başkan seçildiği C H P kurultayına ilişkin konuştu. Bana da C H P kurultayı hakkında konuş, itirafçı ol, Beşiktaş dosyasını temizleriz denildi. Hatta Mayıs'a kadar süre verildi. Konuşmadım. Zaten ne olduysa Mayıs'tan sonra oldu. Ben konuşmadım çünkü iki kızımı değil seksen altı milyonun çocuğunu düşündüm dedi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen siyasal casusluk soruşturması tamamlandı. Başsavcılık tarafından yapılan açıklamaya göre C H P'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu'nun danışmanı ve kampanya direktörü Necati Özkan, casus olduğu iddia edilen Hüseyin Gün ve tutuklu T L birin genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ hakkında siyasal casusluk suçundan kamu davası açıldı. İmamoğlu, Özkan, Yanardağ ve Gün hakkında on beş yıldan yirmi yıla kadar hapis cezası istendi. İddianamede İmamoğlu'nun iki bin on dokuz yerel seçimlerini manipüle etmeye yönelik faaliyetlerde bulunduğu ifade edildi. İddianameyi Tele ikide Salim Şen değerlendirdi.
Bunu kırk yıllık bir hukukçu sıfatıyla söylüyorum. Şimdi ben yüz üç gündür Murat Taylan e, programlarda da defaatla belirttim. Merakla bekledim. Sabırla bekledim. Benim üç yıldır, beş yıldır her neyse bunca süredir omuz omuza bu platformlarda bir arada olduğum, bu rejimin değişmesi, bu ülkenin bir hukuk devletine dönüşmesi, demokrasinin tüm kurallarıyla yaşaması, anayasal bir düzene ulaşmamız konusunda birlikte mücadele ettiğimiz Merdan Yanardağ'ın nasıl casus olduğunu ya da onu casus yapan delillerin ne olduğunu önüme koymalarını istemiştim. Öyle ya, bir evet. insanı durup dururken casuslukla suçlayıp ki yapılabilecek en ağır suçlamalardır bu. Casus demek vatan haini demektir. Vatana ihanet demektir. Bu kadar ağır bir suçlamayla tutukladığınız bir kişi hakkında iddianamede bunun somut, şüpheden uzak kati delillerini önümüze koymanızı bekliyoruz demiştik. Şimdi bir iddianame yayınladılar. yüz altmış iki sayfalık bir iddianame. Bir saattir yaklaşık bu iddianameyi okuyorum. Ki biz hukukçular hızlı okuyabiliriz. Nereleri okuyacağımızı biliriz.
Gördüğüm ne biliyor musunuz? Evet. Bütün iddianamenin kurgusu, bütün iddianamenin eylem kurgusu tamamen Ekrem İmamoğlu'nun önce belediye başkanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerine, müteakiben işte gelecekteki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine hazırlanmasına yönelik siyasi ve politik faaliyetleri. Yani Ekrem İmamoğlu'nun özelde siyasi faaliyeti, amacı, kariyer planı adeta bir casusluk faaliyeti gibi gösterilmiş. Onun yürüttüğü bütün bu politik eylemler, politik hareketler, siyasi birliktelikleri, oradaki kurguları, seçim çalışmaları, propagandaya yönelik hazırlıkları vesaire hepsi devletin güvenliği aleyhine, iç dış siyasal yararları aleyhine faaliyetler olarak kabul edilerek önümüze konmuş.
Almanya'dan tatil için geldikleri İstanbul'da zehirlenme şüphesiyle hastanede tedavi altına alınan, ardından hayatını kaybeden Böcek ailesinin ölümüne ilişkin yürütülen soruşturma sonucunda hazırlanan iddianamede D S S ilaçlama firması sahibi Zeki Kışı, firma yetkilisi Serkan Kışı, ilaçlama işlemini yapan Doğan Caferoğlu, otel sahibi Hakan Oğlak ve otel görevlisi Muhammed Muin Uddin Çisti hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olma suçlamasıyla üç yıldan yirmi iki buçuk yıla kadar hapis cezası istendi. Şüpheli Rüstem Abaytrov hakkında ise taksirle ölüme neden olmak suçundan iki yıldan on beş yıla kadar hapis istendi. Milli Dayanışma Kardeşlik Demokrasi Komisyonu'nun ortak raporu için komisyonda grubu bulunan partilerin koordinatörlerinden oluşan yazım ekibi buluştu. Yalnız toplantıdan tam ne çıktı anlamadık. M H P uzlaştık, Umut Hakkı işi tamam dedi. C H P hayır uzlaşmadık, bazı konularda belki yakınlaştık ama daha konuşuyoruz, görüşüyoruz diyor.
Kaç maddeden oluşacak? Onunla ilgili bir netleşme söz konusu mu? Başlıklar neler?
Bunları önümüzdeki hafta paylaşırız.
Tam bir mutabakat var ama değil mi?
Tam mutabakat var, evet.
Yani tam mutabakat olmasa da umuyorum tam mutabakata varacağız.
Tam. Var.
Değerli arkadaşlar, şimdi hiçbir hiçbir somut e, bir konu üzerinde görüş ifade etmemiz olanaklı değil. Ama bir bütün olarak kamuoyunun bildiği ve komisyonun gündeminde olan hemen hemen her konuda e, görüşüyoruz, konuşuyoruz ve uyum içerisindeyiz, yaklaşıyoruz birbirimize.
Uyum içindeyiz, uyum içindeyiz.
Bu komisyon rapor, çerçeve rapor yazılınca da sizinle paylaşacağız. Peki.
E, Umut hakkında uzlaşma oldu mu?
Uzlaştık, uzlaştık, tamam.
Hadi kolay gelsin.
Raporda olacak mı peki?
M H P'li Fethi Yıldız Demirtaş'la ilgili de konuştu.
Demirtaş'ın tahliyesine mahkemeler karar verir. Yani ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymak lazım. Eğer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir ihlal gördüyse, tahliyesi konusunda da bir e, beyan varsa tahliye edilmesi lazım elbette. Liderimiz dün grup toplantısının son kısmında gerekli açıklamayı yaptı zaten. Hepsini toparladı aslında. Tüm süreci özetleyen e, bir açıklama yaptı. Bunun üzerine bizim açıklama yapmamıza da e, gerek de yok aslında.
Epstein dosyasında adı geçen isimlerden biri Bill Gates. Epstein'in e-mail yazışmalarında Bill Gates'in eşini aldatırken hastalık kaptığı, bunun için de Epstein'den ilaç talep ettiğini söylemişti. Bill Gates, Jeffrey Epstein dosyalarındaki iddialar hakkında ilk kez sessizliğini bozdu. Avustralyalı bir televizyon kanalına konuşan Gates, hastalık gizleme ve eşine gizlice ilaç verme suçlamalarını kesin bir dille yalanladı. Anlaşılan o ki Jeffrey bu e-postayı kendi kendine yazmış. E-posta hiçbir zaman gönderilmemiş. İçeriği tamamen yalan. Orada aklından ne geçiyordu? Amacı bir şekilde bana saldırmak mıydı bilemiyorum. Onunla geçirdiğim her dakika için pişmanım ve bunu yaptığım için özür diliyorum dedi. Kamuoyundan ve eski eşi Melinda Gates'ten de özür diledi. Bu açıklamaların ardından Amerikan Kongresi Gates'i ifadeye çağırmak için süreci başlattı.